Nevşehir'den şimdi kameralarımızı Denizli'ye çevireceğiz. Denizli Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan seçim öncesinde bazı vaatlerde bulundu. Ayrıca belediyede 60 kişi de işten atıldı. Peki Doğan'ın vaatleri hayata geçti mi? İşçi kıyımının sebebi ne? Şimdi bu soruların yanıtına bakacağız. Hemen o noktaya kameralarımızı çevireceğiz. A Haber muhabiri Ata Gündüz Kurşun konuyla birlikte karşımızda olacak. Ata.
Gökhan, teşekkür ediyoruz. Merkezefendi 2014 yılında ilçe oldu. Denizli'nin büyükşehir olmasıyla birlikte ve ilk seçimlerde 5 yıllık süre içerisinde AK Partili yönetim tarafından idare edildi. Ancak 2019 yılının Mart ayında yapılan seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti Merkezefendi Belediyesi ve işte o tarihten bu yana da Merkezefendi ilçesinde yaşayan vatandaşlar deyim tam da yerinde hizmetsiz kaldı. Ve hatta ve hatta verilen sözler, birçok söz var tutulmadığı gibi birkaç örnek verecek olursak Başkan Erdoğan'ın başbakan olduğu dönemde yaptırılan park yeniden hizmete açıldı. Bunun yanında 60'a yakın işçi işten çıkarıldı. Ancak bunların yerine 150-200 civarında da yeni işçi alımı yapıldı. Daha fazlası da var. Yavuz Aki konuğumuz, AK Parti Merkezefendi Belediyesi Grup Başkan Vekili. Efendim hoş geldiniz Haber yayınına.
Hoş bulduk, sağ olun.
Elinizde dokümanlar var. Hemen başlayalım isterseniz.
Evet.
Ne söz verildi, ne verilmedi? 2 dakikada toparlamak gerekirse.
Tabii isterseniz öncesine gidelim. Seçimlerden sonra ve önce biliyorsunuz Sayın Merkezefendi şu andaki belediye başkanımız kendisi verdiği sözler var.
Hemen demiş ki söz veriyorum diyor. Hiç kimse işten çıkarılmayacak diyor.
İşten çıkarılmayacak.
Ama çıkarıldı. Hızlı hızlı devam edelim lütfen.
Maalesef, maalesef. Ve attığı SMS mesajları var. Burada da tabii ki burada da diyor ki siz emeksiz ve biz emeğinizin karşılığını almanız için yola çıktık.
Vatandaşlara gönderilen.
Size söz veriyoruz, hiçbir çalışanın görevine son verilmeyecek.
Ama birçok işçinin rızkıyla onlandı, oynandı.
Maalesef, maalesef kimse bir kamu kurumuna işini bırakıp çıkmak istemez.
Evet.
Türlü yollarla insanlar çeşitli mobbing uygulamalarıyla burada işlerinden ayrılmak zorunda kaldılar.
Efendim yayın süremiz kısıtlı. Hemen Şeniz Doğan'ın, belediye başkanının projelerinden bahsediyor burada ama çok hızlı bir şekilde hızlı hızlı açalım mesela sayfalarını.
Evet, seçimlerden önce
Ne demiş, ne yapmış?
verdikleri vatandaşlarımıza sözler var.
Siz biliyorsunuz. Üniversite diyor mesela orada.
Yıldız projeler diyor. Merkezefendi Üniversitesi, Yaşlı Bakım ve Alzheimer Merkezi, Merkezefendi Bilim Park, Merkezefendi Kapalı Spor Salonu, Belediye Hizmet Binası, Merkezefendi Belediyesi Semt Polikliniği, Diş Polikliniği, Yüzme Havuzları, Güneş Tarlaları, Hipoterapi Merkezi,
Güneş tarlaları.
Her mahalleye kapalı pazar yeri. Zaten birçoğunu bizim dönemimizde yaptık. İhtiyacı karşıladık.
Mesela yaşlı bakım hizmetleriyle ilgili de bir vaadi vardı ama onu da Denizli Büyükşehir Belediyesi herhalde yerine getiriyordu zaten.
Evet, elimizde biz meclis toplantısında rakamlarını da verdik. Vatandaşlardan böyle bir şikayet, bir talep de yok. Büyükşehir Belediye'miz her türlü ihtiyaca yönelik zaten yeterli bir hizmet veriyor. Kamu kaynaklarının etkin kullanılması amacıyla başka projelerde bu kaynağın kullanılmasını istedik. Ama tabii ki dikkate alınmadı. Devam edecek olursak halk çamaşırhaneleri.
Hemen bir cümleyle özetleyelim, yayınımızı da bitireceğiz.
Evet.
Aslında birçok orada vaat var ama <laughs> kitapçık var ama anladığım kadarıyla bir çivi bile çakılmamış herhalde.
Ya kitap, ya burada maalesef hiçbirinde ne yeri hazır, ne bir projesi hazır, ne yapılan bir çalışma var.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, Merkezefendi Belediyesi'nin şu ana kadar vaat etti ama bir çivi bile çakılmayan vaatlerinden bazılarını konuştuk. Sözü tekrar stüdyoya bırakıyoruz.
Ve bu bağlantıyla da biz de bültenimizi tamamlıyoruz. Mutlu günler.